Dilimin ucuna gelen kelimeleri kullanamıyorum. Maksadımı ifadeye en uygun kelimeyi kullanmakta tereddüt ediyorum. Çünkü sizi dilsiz hale getirdiler. O kadar az kelime biliyorsunuz ki ben dilsizlere konuşuyor gibi hissediyorum kendimi. Yahut az Türkçe bilen bir ecnebi topluluğa hitap ediyormuşum gibi sıkıntı çekiyorum. Onun için lisan bilginizi çoğaltın. Evinde lügat olmayan bir okumuş adam tasavvur edemiyorum. Eskiler derlerdi ki lügata yiğitlik olmaz. Sade sokakta öğrendiğiniz kelimelerle bir lisanı ilmi seviyede tekellüm edemezsiniz. Eserlerde karşılaştığınız, ilmi eserlerde karşılaştığınız kelimeleri de sokakta öğrenemezsiniz. Onun için elinizin altında bir lügat olsun. Mustafa Kemal'in sizin üzerinizdeki matluplarından biri de az kelime bilgisiyle, sığ tefekkür ile ihticac etmenizi sağlamaktı. İktifa etmesinizi sağlamaktı. Çünkü fazla bilgili olan bir adamı yönlendirmek zordur. Cahil koyun gibidir. Nereye sevk edersen oraya gider. Onun için cehalet umumileşmiştir Cumhuriyet Türkiye'sinde. Hatta daha bela diplomalı cahiller ordusu türemiştir. Ne cahil profesör ünvanlı adamlar gördüm. Düşün, sıradan bir Darülfünun mezunu, üniversite mezunu. Cahil olmaz mı hocası cahil olursa? Dili mahvettiler. Buna isyan edin ve doğru Türkçe öğrenin. İlk yapacağınız iş bu olsun. Lisandaki Arapça kelimelerin menşei Kur'an'dır. Bunların heyet-i umumiyesi bizi Kur'an'a bağlayan bir halat gibidir. Elinize bir jilet alıp da bir halattan her gün bir kıl kadar ince lif kesseniz bir gün o halat kopar. Bu kelimeler bizi Kur'an'a bağlayan bir halat gibidir. Bunlardan her gün birini unutturuyorlar. Maşeri vicdandan ve maşeri muhayyeleden, hafızadan silip atıyorlar. Bu hareketin gayesi Kur'an'ı düşünme şansımızı elimizden almaktır. Onların tükaka ettiği kelimeleri, menşeleri Kur'an olmaktan dolayı biz başımıza tac etmeliyiz. Hayfa ki İslami şuurumuzu zaafa uğrattılar. Narkoz almış bir hasta gibiyiz de farkında değiliz.